Kutsal gizemler. Mekke milyarlarca Müslümana secde yönü, toplanma yeri ve İslam'ın kutsal merkezi olarak bildirilmiştir. Birazdan kutsal Mekke şehrinde binlerce yıldır gizli kalmış akıl almaz sırların bilimsel kanıtlarıyla ortaya çıkışına şahit olacaksınız. Pisagor, ABİTİ 111.118 Matematikteki üstün tasarım sayısı Kalp atışlarımızda DNA sarmallarının en ve boy oranında. Kainatın Dodeje Hedron adı verilen özel tasarımında, bitkilerin filotaksi denen yaprak dizilim kurallarında, kar tanesi kristallerinde, pek çok galaksinin spiral yapısında ve sayısız yerde, yaratıcı hep aynı muhteşem sayıyı kullanmıştı. Altın oran sayısı yani 1,618. Pek çok ünlü mimari yapıda olduğu gibi, Mısır piramitlerinin tasarımında dahi bu oranın kullanıldığı görülmektedir. Ünlü astronom Kepler bu sayı için büyük bir hazine ifadesini kullanmıştı. Estetik uzmanı Dr. Stephen Markham, 25 yıl süren araştırmasında DNA'mıza dahi işlenmiş bu orana göre yaratılmış insan yüzleri ve bedenlerini istisnasız tüm insanların güzel bulduğunu yaptığı büyük bir deneyle ispatladı. şekli tanımlayan temel ölçülerin birbirine oranının 1,618'i vermesi onu altın orana yani kusursuz tasarıma uygun hale getiriyordu. Peki ya dünyamızın altın oran noktası nerededir? Mekke şehrinin kuzey kutup noktasına olan uzaklığı ile güney kutup noktasına olan uzaklığının oranı tam olarak 1, 618'dir yani altın orandır Ayrıca Mekke şehrinin güney kutup noktasına olan uzaklığı ile iki kutup arasındaki uzaklığın birbirine oranı yine 1,618'dir. Mucize bununla bitmez. Tüm insanlığın ortak yer belirleme dili haline gelmiş Enlem Boylem haritasına göre de dünyanın altın olan noktası Mekke'den günlerin değiştiği ve gün dönümü çizgisi olarak belirtilen sınıra olan doğu uzaklığı ile batı uzaklığının birbirine oranı da yine 1,618'dir. Ayrıca Mekke'nin gün dönümü çizgisine batı yönlü uzaklığının dünyanın o enlemdeki çevre uzunluğuna oranı da görüldüğü gibi yine şaşırtıcı şekilde altın oran yani 1 118 sayısını verir. Tüm harita sistemlerindeki birkaç kilometre olan ufak farklara rağmen altın oran noktası Mekke şehrinden asla dışarı çıkmaz ve kabeyi içine alan kutsal bölge dairesinde kalır. Evinizde Google Earth programının cetvel özelliğini kullanarak dünyadaki herhangi iki nokta arasındaki uzaklığı oldukça hassas şekilde kolayca keşfedebilir. Dilerseniz enlem ve boylam koordinatları yoluyla hesaplayarak ya da basit bir hesap makinesiyle verilen oranların doğruluğunu evinizde dahi test edebilirsiniz. Vimetrix programı ise tabloların ve resimlerin altın oran noktasını göstermeye yarayan bir Amerikan programıdır. Dünya eylem boylam haritasını derinliği hiç bitmeyen canlı bir tablo gibi düşünür ve bu programla açarsak dünyanın altın oran noktasının Mekke şehri olarak belirlendiğini görürüz. Pozitif enlem ve boylam değerleriyle deniz yerine karaya düşme açısından dünyanın tek altın oran noktası Mekke şehri olabilmektedir. Mucizeler devam ediyor. Kur'an-ı Kerim'de Mekke kelimesinin geçtiği ve orada tüm insanlığa iman verecek açık delillerin varlığından bahseden tek bir ayet vardır. Ali İmran Suresi 96. ayetinde Mekke şehri ile altın oran arasındaki bağıntı yüce yaratıcımız tarafından açıkça nakşedilmiştir. Bu ayetin tüm harf sayısı 47'dir harf sayılarının altın oranını aldığımızda Mekke kelimesinin işaret edildiğini görürüz. 47 bölü 1,618 eşittir 29. Ayet başından Mekke kelimesine kadar tam 29 harf vardır. Dünya haritasındaki gibi. Eğer bir harf fazla ya da eksik olsaydı, Was ist Evrende öyle muazzam bir denge ve öyle mükemmel bir kusursuzluk var ki bu durum bir kas ve iradeyi yani tesadüfün olmadığını göstermektedir. Ünlü bilim adamı Einstein evrende tesadüfün olmadığını şu veciz sözle ifade eder. Tanrı zaratmaz. Diğer ilginç taraf kainatta cereyan eden olaylar ve varlıklar arasındaki aynılıklar ve benzerliklerdir. Bu ise her bir varlığın ve olayın tek elden idare edildiğini, yani tek bir gücün kainata hükmettiğini nazara verir. Yine ünlü bilim adamlarından Galile der ki, doğanın büyük kitabı veya kainat kitabı, yalnız onun yazıldığı dili bilenler tarafından okunur bu değil matematiktir. Artık birçok bilim adamı tarafından bilinen ve kabul edilen altın oran yani 1.618 insan yüzünde bulunduğu gibi ay çiçeğinde, çam kozasında ve deniz kabuklularına kadar birçok varlıkta kendini göstermektedir. Madem en küçük varlıktan en büyüklerine kadar bir ölçü ve bir nizam görülmektedir. Elbette milyarlarca insanın yöneldiği bir noktanın koordinatlarının da bir anlam taşıyabileceği, belli bir oranı yansıtabileceği aklı uzak değildir. İşte bu bağlamda Kabe'nin yerinin altın oranla bir ilişkisi olabileceği düşünülmüş ve gerçekten ölçülerin altın oranı yansıttığı tespit edilmiştir. Yani insan simasındaki bir oran dünya simasında da görülmüştür. Altın oran Mekke, Kabe ve Kur'an arasındaki bağıntılarla ilgili keşiflere her geçen gün bir yenisi eklenmektedir. Şekilde Leonardo pergeli olarak adlandırılan altın oran pergeliyle yapılmış ölçümlerde Mekke şehrinin Arabistan'ın altın oran bölgesinde kabe'nin de Mekke şehrinin altın oran bölgesinde yer aldığını görüyoruz. Tüm bunların tesadüfen olabilmesi olasılık hesaplarına göre imkansızdır. Kutsal kitaplardaki mucizevi haberler, dünyanın altın oran noktası, Hazreti İsa ve Hazreti Muhammed hakkındaki büyük gizemler bilimsel kanıtlarıyla yazına kadar hayatta kalmaya çalışın.